Sevgili arkadaşlarım, sevgili abilerim, küçüklerim,
Arkaya da şey
hepinizi canı yürekten selamlıyorum. En içten duygular, en samimi duygularımla. Ziyaretim bu gelecekte 7 Haziran'da yapılacak olan milletvekilliği seçiminde Edirne'den Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığına karar verdim. Ve bu anlamda da ilk köyünüzden başladım çalışmaya.
Hayırlısı olsun.
Kendimi şöyle tanıtayım. Ben Hacıumur köyündenim. Yani bu toprağın tam böğründen çıkmış bir insanım. Ziyadesiyle okuduk, ettik, öğretmen olduk. Kısa bir öğretmenlik kardeşim de benim öğretmen arkadaşlarım da. Ticarete atıldık. Ticarette de işte elektrik tesisatçılığı, sonra devamı geldi. Akaryakıt, gıda ve mobilya işinde şu an devam ediyorum. İnancım şu, bu insanlara güven vermekle o insanlar da beni onore ettiler. Bu ticarette başarılı eylediler. Onlara şükran borçlu, vefa borçlu olduğumu düşünüyorum açıkçası. Bu arada tabii 1980 sonrası da ben siyasetle de ilgilendim açıkçası. Cumhuriyet Halk Partisi saflarında, çünkü emekten yana düşünen bir parti. Emeğin bütünlüğüne, emeğin ağırlığına itibar eden bir parti olduğu için, benim düşüncelerime de uyduğu için o parti içerisinde yıllara sarayım yönetici, yani hizmet ettim, yöneticilik yaptım. İlçe başkanlığı, başkan yardımcılığı, il yöneticiliği, en son il sekreterliği. Şu anda halihazırda yarın şeyi vereceğim, istifa dilekçemi vereceğim. Bu en son 2014 yerel seçimlerinde de partim bana işte yerelde hizmet eder misin anlamında bir teklif getirip belediye meclis üyeliğiyle tevdi etti. Bundan çok onur ve gurur duyuyorum. Bunu tabii kentin bütününe taşımak istiyorum. Yaydırmak istiyorum yani Edirne'de, sadece Edirne yerelinde değil de Enez'inden tut İpsala'sına, işte bu tarafta Lalapaşa Süloğlu'suna kadar gerçekten yürekle hizmet etmek istiyorum. Vefa borcumu ödemek istiyorum. Bu anlamda da işte sizleri bu gece bu yüzden ziyaret ettim. Bana hayırlı bir işse Ya Rabbim bana bunu kısmet etsin. Hayırlı değilse kısmet olmasın diye şey yapıyorum. Ama yüreğimle gerçekten bu insanlara vefa borcu ödemek için bir işe talibim. Bu anlamda da sizi ziyaret ettim. İlkem de şu, bunu içtenlikle söylüyorum, çok samimi söylüyorum. İlkem de şu, siyasetten kazanmak değil. Bak, siyasetten kazanmak değil. Kazanmak şu, şan, şöhret ve para. Asla öyle bir düşüncem yok. Ama siyaseti topluma sevdirmek, sorumluluk bilincini arttırmak ve insanlara hizmet etmek. Çok teşekkür ettim.